Sakarya'dan Haberdar Mısınız adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden dokuz Kasım Çarşamba, sizlerle Sakarya'nın gündemini değerlendireceğiz. Sıcak görünümlü soğuk Sakarya. Kış ayının yaklaşmasıyla birlikte Sakarya'da soğuk havalar etkisini göstermeye başladı. Ekmek yiyebilmek de mi artık lüks sayılacak? Fırıncıların talebi üzerine kurultaya taşınan ekmekte zam isteği bugün netliğe kavuştu. Bakın ekmek artık ne kadar? Bugün altın alınmalı mı, bozdurulmalı mı? Bugün altın ne durumda? Altın inişte mi yoksa artışta mı? Altın almalı mıyım yoksa yastık altındakileri çıkarmalı mıyım diye merak edenler. İşte dokuz Kasım güncel altın fiyatları. İstanbul'dan gezmeye geldiği Sapanca'da bıçaklandı. İstanbul'dan Sakarya'nın Sapanca ilçesine gelen vatandaş Doğal Yaşam Köyü Otoparkı'nda yaşanan tartışmada bacaklarından bıçaklanarak yaralandı. Sakaryaspor dokuz yıl geriye gitti. Sakaryaspor yaklaşık dokuz yıl aradan sonra ilk kez üst üste üç maçtan puansız ayrılmanın şokunu yaşıyor. Başkan Gündoğdu'dan on Kasım Atatürk'ü Anma Günü mesajı. Ferizli Belediye Başkanı İsmail Gündoğdu, milletinin ve vatanının bağımsızlığı için girdiği her mücadeleyi askeri ve siyasi dehasıyla zaferle taçlandıran Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyette irtihalinin seksen dördüncü yıl dönümü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Hazırlıklı olun, tatbikat yapılacak. İçişleri Bakanı, Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanı Yunus Sezer on iki Kasım saat on sekiz elli yedide ülke genelinde yapılacak çök, kapan, tutun tatbikatı yapacağını duyurdu. Süt ve süt ürünlerindeki bu verileri biliyor muydunuz? Süt ve süt ürünlerinin bünyesinde barındırdığı kalsiyum, çinko, demir ve birçok vitamini hepimiz bilmekteyiz. Peki gelişim çağındaki çocuklarımızın kemik gelişimi için hangi süt veya süt ürünlerini tüketmeleri gerektiğini de biliyor muyuz? İşte tüm bu bilgileri sizler için araştırdık ve derledik. Süleyman Çelebi programı gönülleri mest etti. Sakarya Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen kültür sanat etkinlikleri çerçevesinde Süleyman Çelebi'nin vefatının altı yüzüncü yılında dinleti ve panel programıyla katılımcıları mest eden bir programla anıldı.
Başkan Sevindik'ten on Kasım Atatürk'ü anma mesajı. Gelecek Partisi Sakarya İl Başkanı Fatih Sevindik, on Kasım Atatürk'ü anma günü nedeniyle mesaj yayımladı. Gazilerin minibüsü Adapazarı Belediyesi'nden. Adapazarı Belediyesi tarafından Türkiye Muharip Gaziler Derneği Sakarya Şubesi'ne minibüs tahsis edildi. Protokol imza töreninde konuşan Başkan Mutlu Işıksu, "Gazilerimiz her zaman baş tacımızdır. İmzaladığımız protokolle tahsis ettiğimiz aracın hayırlı olmasını diliyorum" dedi. Sakarya'dan Haberdar Mısınız adlı programımızın bugünlük sonuna geldik. Bizleri YouTube kanalımız Sakarya Haberdar, haber sitemiz sakarya haberdar nokta com'dan takip etmeyi unutmayınız.